Basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler.
Çok canınızı sıkmak istemiyorum ama bu ilginç. Mahalleler arasında otuz otuz beş kadar ipek iplik fabrikası vardır. Her fabrika imalathane ve koza deposu olmak üzere iki binadan ibaret olup işçi odaları gibi eklentileri vardır. İmalathane yani iş salonunda iki sıra.
Açık müzesi gibi bir Bursa tasviri yapılır. Yani onu görmek isterler biraz ve onu e, e, ve biraz da artık biraz da küçümseyerek bakarlar. Yani Kadire Hanım'ın anlattığı e, emek mücadelelerinden falan bir haber görünürler. Yani sadece ve sadece bir hakikaten bir, e, bir kalıntıya, bir kültür kalıntısına e, çevirerek görürler e, Bursa'yı. Yani anlama emeğinin bir hayli eksik olduğunu görürüz o ustalarda. Gerçi e,
Kadim tarihi, coğrafi önemi, doğal güzellikleri ve eşsiz miraslarıyla Bursa'mız, Türk ve dünya edebiyatında adından söz ettiren eserlere mekan olmuş, çoğu zaman da o eserlerin başrolüne yükselmiştir. Bu yıl edebiyatın farklı disiplinlerle buluştuğu zengin bir programla sekiz yıl sonra yeniden buluşuyoruz. on yedinci Bursa Edebiyat Günlerinde değerli yazarlarımız, akademisyenlerimiz ve katılımcılarımızla Bursa'mızın sahip olduğu değerleri edebiyat aracılığıyla yeniden ele almayı ve yeni düşünceler üretmeyi amaçlıyoruz.
Edebiyat aslında hepimizi iyileştiren çok önemli bir sanat. Bütün sanatları birbirine bağlayan çok önemli bir sanat ve Bursa'da bunun yapılıyor olması da büyük bir mutluluk. Burada bulunmaktan da çok mutluyum.
özellikle Bursa gibi hakikaten kendine özgü bir geleneği, tarihi olan, edebiyatta çok güçlü izleri olan bir yerde edebiyat günlerinin bu kadar uzun yıllar boyunca yapılmaması hakikaten çok yazıktı. Bunun üstelik de çok güçlü bir programla, çok farklı bakış açılarından, çok farklı formasyonlardan konuşmaların yer aldığı bir programla yeniden başlaması bu yıl çok hayırlı bir iş. Çok teşekkür ederim. Ben de bunun bir ucundan parçası olduğum için çok mutluyum.